Ee, size seksen bin lira peşin vereceğiz. Ama isterseniz bir daire de verebiliriz. Yatırım olarak bakarsanız daireyi tavsiye ederim.
Ya yok kardeşim ne yatırımı ya. Ben o parayı bir gecede çatır çutur yiyeceğim. De sen şunu seksen bin değil de yüz bin yap.
Ee, yapamam, benim inisiyatifimde değil.
Ya ayak yapma, koskoca avukatsın. Hem yüz bin iyidir, yuvarlak rakamdır, gel.
Söyledim ya Şevkat Bey, yapamam.
Ama sen de koskoca plazaya avukat olmuşsun, üç kuruşluk inisiyatifin yok ya. Ben var ya bak buraya avukat olayım, sana yemin ediyorum her gün bir katını satarım ya.
Ee, o zaman müsaadenizle bir patrona sormam lazım.
Sor bakalım.
Ee, Aktaş Bey affedersiniz. Ee, Kale Mahallesi'ndeki müstakil evin sahibi geldi. Çok sert pazarlık yapıyor. Ee, yüz bin istedi. Ne dersiniz?
Hemen yüz bin verme. Sen şimdi olmaz de bir düşünün de. Yarın bir bakarız. Kardeş yalnız benim işim acele. Sen hem bugünün işini yarına bırakma. Gel şunu yüz bin yap. Yüz bin iyidir, yuvarlak rakamdır. Uğur getir ha. Sen de kimsin? Ben Şevkat Yerimdar, evin sahibiyim. Ha, gel bakalım yüz yüze konuşalım. Gel Şevkat kardeş, hoş geldin. Hoş bulduk. Geç otur hele. Telefonda tamam derdim ama seni merak ettim. Kim dedim bu avukatın elinden telefonu kapan? Şöyle vereyim. Yumurtacı mısın? Öyle. Kendi imalatın mı yoksa alıp satıyor musun? Ha, kendi imalatım, yumurtluyorum ben. Çiftliğin falan var mı onu soruyorum. Ha yok, ee, şimdi bir kümes yaptık ilk etapta bu Ar-Ge olayı için falan. İşte bir horozumuz var ama karşı ellerinden öper. Ben buna Beşiktaş maçı seyrettiriyorum, herim iki katına çıkıyor yani epey. Ee, şimdi diyeceğim yani kadınlar futbola çok sıcak bakmıyor ama tavuklar gayet memnun. İyiymiş. Al Şevkat. Bu da benim kartım. Üstünde hem cep telefonum hem direkt numaram var. Hayırlı olsun. Eyvallah, hayrını gör. Bileğin de bayağı güçlüymüş be. Yumurtacının eli hafif olmaz mı ya? Niye ya? Sen yumurta mısın ki? Takılıyorum, takılıyorum. Hadi eyvallah.
Hayırlı olsun.
Eyvallah, hayrını gör.
Yaktın beni Şevkat.
Sen kaç yılın avukat? Ya yirmi bin lira için bana name yapıyorsun. Ben kaç yıllık esnaf adamım. Ben yani günde üç yüz beş yüz yumurta için kaç kişiyle böyle muhabbete giriyorum ya. Neyse hadi iyi günler. Aktaş'a selam.
Abi kalem alır mısın? Bir lira.
İyi ver bakalım bir tane.
Seç abi.
Ver oğlum bir tane işte.
Buyur abi.
Oğlum siz böyle üşümüyor musunuz?
Kış geçti abi. Artık üşümüyoruz.
Oha, bu ne la? Bozuk yok mu abi?
Vallahi bozuk yok, hepsi böyle.
Bizde bozuk yok abi. Kalem bizde nasıl?
Yok yok. Ben o kalemle iki anda imza atacağım oğlum. Siz de bu parayla gidin kendinize hadi giyecek bir şeyler alın.
Çok teşekkür ederim abi.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol.
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Nereye, nereye?
Rahat dedim ya.
Seni öldüreceğim. Nereye gidiyorsun?
Çekil.
Nereye?
Çekil gideceğim.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim, geberteceğim.
Hop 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 hop. Bir sakin ol, sakin ol.
Geberteceğim seni, geberteceğim.
Sakin ol. Sakin ol lan!
Bak kardeşim, sen bak karışma bizim işimize.
Oğlum bana bak. Sana sakin ol diyorsam sakin ol. Bak ben burada sakin durabiliyorsam herkes sakin durabilir. Sakin ol.
İşin gücün yok mu ya senin?
Oğlum o elini kolunu kırarım senin, o elini kolunu sallama bana, tamam mı?
Ne olur? Ne mi olur?
Oğlum bak. Ben tıp eğitimi almadım ama anatomi atlasını cerrah kadar iyi bilirim. Anladın mı?
Anlamadım.
Senin dalağını sikerim. Şimdi anladın mı lan?
Anladım abi.
Anladın mı lan?
Anladım abi.
Oradan hareket etme. Bak hareket yapma. Seninle ilgileneceğim ben sonra. Hareket yapma lan! İyi misin?
Nasıl olayım gördün işte.
Ya benim yapabileceğim bir şey var mı senin için?
Yok sağ ol.
Taksiye bindireyim seni evine göndereyim. Tamam gel. Taksi! Ha dur. Şu kartımı da vereyim sana. Başın ne zaman sıkışırsa istediğin zaman ara. Gerekirse kalkar İstanbul'dan gelirim.
Allah razı olsun abi.
Şunu al. Hanımefendiyi evine bırak. Üstü de kalsın. Bak. Ne güzel konuşa konuşa çözüyoruz mevzuları. Yani kafayı iyi kullanmak gerekiyormuş. Anladın mı? Kafayı iyi kullanmak gerekiyormuş.
Abi bak bilmediğin, bilmediğin abi bilmediğin şeyler var.
Şerefsiz. Neyi bilmiyorsun lan? Kadın dövmek ne lan?
Bak bil, abi bilmediğin şeyler var bak.
Kadın dövmek ne oğlum? Oğlum siz beni katil mi edeceksiniz lan burada?
Abi bak anlamıyorsun beni.
Ha?
Bak beni anlamıyorsun.
Senin soyunu sopunu kuruturum oğlum.
Abi bir dinle beni, bir dinle abi.
Benim asabımı... Lan neyi dinleyeyim lan?
Bir dinle abi beni, bir dinle, bir dinle. Bir dinle, bir dinle.
Neyini dinleyeceğim lan senin şerefsiz? Oğlum beni katil mi edeceksiniz lan?
Abi! Abi!
Katil mi edeceksiniz beni burada? Şerefsizler! Lan defolun gidin! Bırakın lan! Bırakın lan! Bırakın! Bırak! Bırak! Şimdi mi tuttu lan delikanlılığınız? He? Adam bir saattir kadın dövüyor lan burada. He? Şimdi mi tuttu delikanlılığınız? Zevk mi alıyorsunuz oğlum kadının dayak yemesini izlemekten? Hale bak. İzleyin izleyin. Çok güzel izleyin. Adam diye geziyorsunuz değil mi bir de ortada? Sizin var ya, hepiniz bir olsanız bir tane adam etmezsiniz lan. Tüh lan şerefsizler. Çok güzel. Siz de böyle televizyon seyreder gibi izleyin.
Abi. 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 Abi.
Çantan abi.
Ha ben bunu unutmuştum ya lan. Sağ olun lan. Sağ olun lan.